Merhaba gençler, bugün Pandora kutularını açacağız. Biliyorsunuz Modlu Survival'da iki tane bulmuştuk ve içlerinden garip şeyler çıkmıştı. Biz de merak ettik. Bunu özel bir bölüm yapmaya karar verdik. Yanımda Oğuz var.
Evet, ben Blazeman.
Şimdi yirmi tane ben Pandora açacağım. yirmi tane Oğuz açacak. Ben başlıyorum kanka. Oğlum onlara bulaşma lan, gel.
<laughs> Ben akrabaları kovalıyorum.
Tamam hadi ben ilkini açıyorum.
<laughs>
Bakalım ne çıkacak. Bunların açılışı çok güzel ya. Hani böyle yukarı doğru çıkıyor. Aha bir şeyler oldu.
Üstüne oturdum. O yes. Lan biri sıkıştırdı.
Gel gel yukarı çık bak. Bir şeyler oluyor. Oo, bu ne lan?
O bir şey dikti.
Aynen. Bu kadar mı?
Bu kadar mı?
Aynı anda dedik ha. <laughs> Aynen, bu kadar mı yani?
<laughs>
Olay bu mu?
Gel bakayım, ben açıyorum şimdi.
Tamam hadi aç.
Hemen üstüne oturdum.
Benimkinin rengi daha güzel yalnız ama sende de bayağı şeyler çıktı. Bunlar şeyler lollipop falan ha.
Lollipop.
<laughs> En üstünde takılıyor. Güzel, tamam bu da güzelmiş. Şimdi ben açıyorum.
Aç kanka.
Bakalım ne çıkacak. Açtım. Hadi bu sefer güzel bir şey çıksın ya. Biraz farklı bir şey olsun. Aa bak bak. İneğin üstüne binmiş domuz var.
Ee, oh, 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 şuna bak şuna.
<laughs> Oo! Ay yıldırım çarpıyor lan, öldü.
Oo, şimdi de öldürüyor.
Abi bir şeyler oluyor.
Aha. Abi abi.
Ne oluyor lan?
What? Çatır çutur indirdi.
Abi çok güzeldi yalnız. Çoğu öldü de şunlar hala yaşıyor, şu ilk gördüğüm. İneğe binmiş domuz.
<laughs>
Neyse takılsın, öldürme onları. Hadi sen aç. Sen havada açtın lan, iyice havada. Bak altından geçiyorum. Geçemedim.
Bayağı havada açıldı. Oo, bu ne? Gök kuşakları.
Aa yukarıdan bakınca çok güzel ama baksana, renkli renkli çiçekler, koyunlar.
<laughs> Abi şuraya bak, map efsane oldu.
Çok tatlı oldu bence, bilmiyorum, bak güzel bir şey çıktı. Hadi ben açıyorum.
<laughs> Neredesin? Heh, gördüm.
Ha havaya doğru açınca aa bir şeyler atıyor içinden. Elmas set attı lan içinden.
Değil misin?
Aa bak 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 bir şeyler atıyor.
Elmas her şeyi attı. Yani ne varsa attı.
Aynen giydim ben üstüme.
Bak havaya fırlatabiliyorsun bunu. Bak havaya fırlattım ben.
Aynen aynen ben de öyle yapıyorum artık.
Oh, o bizi kapattı.
Evet, aa içeri bir şeyler spamladı. Bu ne lan, yarısı şeye girmiş.
Ee, ben de bende de öyle gözüküyor.
Tam çıktı. <laughs> Şunu da çıkartayım bari.
Aa, golem dışarıda kalmış. Evlatlık galiba. Dırırı, dırırırı.
<laughs> Neyse hadi çıkıyorum.
Ah, vuruyor, vuruyor lan. Vuruyor, titreşime girdi.
Oha eli gördün mü?
Gördüm gördüm.
Bana da vur lan, bana da vur. Bana da vursana. Neyse hadi açıyorum ben.
Neredesin?
Arkandayım.
Aç kanka.
Şöyle havada açacağım, dur. Bu ne lan? <laughs>
Bütün bütün hayvanlardan atıyor.
Aynen iç içe attı hepsini. Bir tane vursam hepsi dağıldı.
<laughs> Bak kanka gelsene, ben bayağı yukarıda açacağım.
Aç bakayım.
Aha açtım. Ne olacak acaba?
Hiçbir şey çıkmadı lan.
Beyni yandı şeyin. <laughs>
Aha bir şeyler düşüyor.
O örs atıyor yukarı. Oha örs yağıyor.
Açıyorum hadi, açtım.
Oo, içinden geçeceğim. Ay geçemedim. Ne oldu? Creeper çıktı.
Bir şey çıkmadı, kutu kayboldu direkt.
He, Peaceful'dayız ya kanka. Creeper git, geldi gitti böyle. Creeper çıktı bir tane demin. Ee, yere yere koydum bu sefer. Yere koydum.
Açayım mı? Ben mi açayım? Al, ben tıkladım.
Ha tıklıyorduk değil mi bir de? Ben direkt koydum bıraktım izliyorum.
<laughs>
Oo. Çöl oldu abi.
Çöl yaptı etrafı.
Abi hala yapıyor. Daha nereye kadar?
Tamam tamam, sakin ol, bitir artık, anladık.
He?
Tamam, bitti.
Tamam. O ortam çok güzel oldu lan.
Aynen aynen, hadi gel, sıra bende.
Neredesin kanka?
Açtım valla, şimdi değişik bir şey görürsen, aha bak gördün.
Gördüm. Abi bu ne? Çok değişik şeyler spamladı ya.
Blok spamladı böyle kare kare, aynen.
Anlamsız şeyler. <laughs>
Güzel, sıra sende, hadi aç. Lan slime vuruyor. Tamam, yukarı çık yukarı çık, hasar yeme. Aa, havai fişek fırlatıyor.
Fiu fiu fiu. Bekle, bence bir şey olacak, inanıyorum.
Aha, creeper kafası çıktı bak yukarıda havai fişekten.
Hadi ya.
He.
Ciddi misin? Görmedim.
Yukarı bakmıyordun çünkü. Aa bak, içinden bir şeyler daha çıkmış oğlum. Sade havai fişek değil.
Şeylere bak, kardan, kardan adamlar ineğe binmiş. Aman bu ne?
Oha.
Abi ağaçlara bak. Redstone'dan ağaç.
Abi çok garip bir şeyler çıktı. Full redstone çıktı lan. Çok büyük oğlum. Bayağı büyük yer çıktı.
Aynen.
Çıkamıyorum içeriden.
Oye ben tepesindeyim kanka. Baya büyük ya. Açıyorum. Ben büyük hissediyorum. Ne diyorsun?
Bence büyük var içeride.
<laughs>
Kırmızı hissediyorum. Hadi bakalım.
Kırmızı hadi. Slime Devil. Aha aha. Oh yeah. Redstone taşın şey versiyonu.
Seninki cobblestone'dan ağaç yaptı. Benimki daha güzel bence, ne bileyim. Bir nevi şey yapıyor ya, böyle yeni biyomlar hani çıkarıyor. Anladın mı demek istediğimi?
Anladım kanka. Bu ne, arena tarzı oldu böyle hafiften.
Aynen, bu nasıl bir şey lan? Ne gereği var yani, bu ne şimdi?
Ama çok güzel gözüküyor lan. Kanka değişik bir şey deneyelim mi?
Ha. Nasıl?
Dört tane yan yana.
Allah Allah, dur. Diz bakayım.
Bekle.
İki tane sen koy, iki tane ben, dur.
Aynen karşı koy.
Allah ya, açtım yanlışlıkla, tıkla tıkla.
Abi niye açıyorsun? Abana bana ve hepsine abana bana. Ne olacak?
Kanka lag olmaz inşallah. Donuyor donuyor.
Abi ne oluyor? <laughs>
İçinden boss çıktı.
Hadi ya.
Ha, isimleri var bak, küçük bir tane slime çıktı, ismine bak. Oha, Metin yazmış.
Gel abi. Ben de şurada köy var. Köye çok yaklaşmayalım. Şurada açıyorum ben.
Aç aç, düz alanda aç işte.
Bu zombi... Abi, abi ne oluyor?
Bileziğime hasar görüyorum.
Ölüyorum.
Ben de ölüyorum. Abi çıkamıyorum.
Abi direkt dönüş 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 dönüş.
Ben de dönüşüyorum. Abi çabuk dönüş, öldüm öldüm öldüm. Boğularak öldük bu sefer de. <laughs>
Oh kurtuldum ben, bir yerden kurtuldum bak. Bir delik var uçta.
Ben öldüm ya.
Hadi ya.
T P attım ha. Ay biraz uzakta açsaydım ya. İç içe girecekler ama.
Bu ne?
Abi yukarı çık yukarı çık. İçinde sıkışma.
Abi lav yağıyor her yerde.
Aç bakalım. Yalnız çok yakın açıyoruz ya biraz. Allah.
Abi.
Bu sefer Allah'tan uzaktaydım ha.
Bu sefer çıkış da yok abi. Bu sefer çıkış da yok.
Çabuk T P at.
T P.
Hah tamam.
Abi ne oluyor? Şeker şey ne şekeri? Mantar adası mı oldu bu tekrar? Ne oluyor?
Oha baya büyük bir alan oldu şu an. Hala büyüyor bak.
Değil misin?
Tamam şu an durdu sanırım aynen. Baya büyük bir alan oldu lan baksana.
Vallahi ya.
Neyse ben açıyorum. Bak beni görüyor musun? Arkanda bir yerdeyim. Gör beni.
Geliyorum.
Biraz uzakta açacağım ya.
Uzakta aç ya çünkü gitgide büyümeye başladı bunlar.
Aynen şurada bir köy var, o yüzden şurada açıyorum.
Aç kanka. O hiç mob da yok he, beğendim. Ya arkada bir inekler var.
Oğlum bu da baya büyük yalnız ha baksana.
Aynen gitgide daha da büyüyor.
La tamam dur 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 artık.
Abi dursana. <laughs> Şaka mısın?
Anladık tamam, Nether'ı buraya getirdin.
Durdu. Abi şuna bak. Bir yukarı yukarı uçup baksana.
Minimap'ten baksana, sağdaki minimap'ten. Çok tatlı duruyor.
Çok büyük lan.
Aa şeyler çıktı. Kar oluyor lan şimdi.
Kar, kar oldu. <laughs> Abi.
Ne oluyor lan?
Kendi kendine de değişiyormuş demek ki bu.
Harbiden çok enteresan şeyler oluyor.
Havada açtım yanlışlıkla. Hebele hübele hebele.
Kötü bir şey çıkacak. Aa bak mor ışıklar çıkıyor. Allah patladı lan. E gene çöl.
Oo. Bence ekstra bir şey daha verecek bu bize.
Biraz bekleyelim bakalım.
Hadi Pandora. He, <laughs> seni verdi.
Ben çıktım. <laughs> İçinden ben çıktım.
<laughs> Ben de açtım.
<laughs> İki tane mi açtık? Aa benimkinden item yağıyor. Seninki de renkli şeyler yaptı. Aa güzel oldu ama bak mor falan filan böyle güzel bir renk.
Aynen öyle, ben beğendim.
Ben de sevdim.
Ulan kilmiş lan bunlar, diamond verdi zannettim.
Aa Nether Star var bak, Nether Star.
Aa, o değerli değil mi?
Evet evet bayağı değerli bu. Aslında var ya bu modlu survival'da bize çıksa ne kadar güzel olur. Ben açtım kanka, bakayım ne çıkıyor. Hadi düzgün bir şey çık ya, böyle şaşırt beni. E gene patladı bu.
Bir gene patladı. Ben baktım da değişmemiş kanka.
Değişmemiş mi? Kanka patladı da bir şey olmuyor şu anda.
<laughs> Kayboldu. Kanka minimap'ten baksana bir mor yere. Abi çok güzel lan.
Evet biliyorum, baktım zaten. Yukarıdan bakınca da çok güzel abi. Baya büyük yani. Uuu ne güzel fışkırtıyor.
Oo.
Gördün mü? Aynen aynen çok tatlı attı. Aha bir şeyler daha çıkıyor.
Abi bak benim açtıklarım ne kadar uğurlu görüyor musun? Yani bir de seninkilere bak. Patlıyor gidiyor.
Harbi patladı gitti benimkiler ya. Seninkiler güzel.
Bak benim açtığıma bak. Bütün map'i kapladı yani.
Aynen. Gel uzaklaşalım şuradan lan. Baya büyük bir alanda şey yaptı bu gene. Hadi. Hay senin atacağın hava fişeği. Dur dur belki creeper kafası çıkar lan gene. Aa bak çam ağacı çıktı.
Ha.
İyice gittikçe kötüleşiyoruz ya. Hiç şaşırtmıyor bizi.
Dandik mi?
Allah bu ne, kafalara bak, köylünün kafası T N T.
O ne lan? <laughs>
<laughs> Çok iyi ya.
Abi.
Hadi ben açıyorum bir tane. Hop. Hadi bak son kutu ya, düzgün bir şey çık lütfen ya. Ya abi gene mi bu? Aha sıkıştık.
Abi kapattı bizi ama kapa... Ama la lavda ölmüyoruz, no problem man.
Şöyle alttan kaçacağım ben.
Niye alttan kaçıyorsun ki? Üst açık. Her yeri açık hatta.
Açık mı lan?
Evet, her yeri açık kanka, görmüyor musun? <laughs> Gençler sonuncuyu da açmış. Aynı anda basalım. üç, iki, bir.
Üstüne de çıktım hadi. İçine girdim hatta lan.
Hadi ay ay sıkıştırdı beni.
İçinden şey çıktı. Abi bir şey fırlatıyor.
Şaka mı? Şaka mı bu?
Bu ne abi? <laughs> Abi bu ne?
Abi şaka mı?
Gençler videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bunun gibi videolar istiyorsanız da yorumlarda belirtin. Modlu Survival'da bu arada ne yapacağımızı bulamıyoruz artık. Hani aklınızda fikirler varsa yorumlara yazın. Biz de Modlu Survival'da onları yapmaya çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.